Verilenlere göre şeklin değeri hangisidir? Bu tip sorularda en içten başlamamız doğru olacaktır. En içteki işleme bakarsanız kare işlemi var. 8'i kare işlemine tabi tutuyor. Burada baktığınız zaman karenin işlemi neymiş? 32'ye böler ifadesi. Bir kere 32'yi ne düşünmeniz lazım? 2 üzeri 5. Şimdi 8'i o zaman bakın dikkat edin, sayıyı 32'ye böler. 32'yi 8'e bölmeyeceksiniz. 8'i 32'ye böleceksiniz. 8 dediğimde nedir arkadaşlar? 2'nin küpüdür. Yani 2'nin küpünü 2'nin 5. kuvvetine bölmeniz lazım. Üstleri çıkarırsan ne olur? 2 üzeri eksi 2 olur. Dikkat edin, burada yeni bir işlemim oluştu. Yeni bir işlemim ne? Artık kareden kurtuldunuz. İçeride yuvarlak kaldı. O yuvarlağın içinde ne olacak? 2 üzeri eksi 2. Şimdi yuvarlak işlemini yapmanız lazım. O da neymiş? 64 ile çarp. Yani 64 neydi? 2 üzeri 6 idi. Bunu neyle çarpacaksınız? 2 üzeri eksi 2 ile çarpmanız isteniyor. Tabanlar aynıysa üstleri toplarsanız 2 üzeri 4 olacak. Yeni işlemim şu. İçeride sadece bir üçgen kaldı. O da 2 üzeri 4'e eşit olan bir işlem. Üçgenin işlemi neymiş? Sayının küpünü al diyor. 2 üzeri 4'ün küpünü alacaksınız. İçerideki sayı neyse. Buradan da üstlerin çarpımı üstün üstü 2 üzeri 12. Bakıyorum şıklarda yok. Olmayabilir. Demek ki birini benzetmeniz gerekiyor. C şıkkına bakacak olursanız C şıkkında ne var? 2'nin karesi dersiniz 4'e. 2'nin karesinin 6. kuvveti. Zaten üstün üstünden ne olacak? 2 üzeri 12'ye eşit olacak. Dolayısıyla C şıkkı olur.